Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel A R T yapıyoruz arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben ee, şeyli e, My Melody'li Pixel A R T yapacağım. Ben bakarak yapacağım arkadaşlar. Videoyu açacağım. E, kalemim de şu kalemi kullanacağım arkadaşlar. Böyle siyah kalem kullanın. Ondan sonra zaten boyayacağız arkadaşlar bunu. O zaman açıyorum videomu. Arkadaşlar durduralım. İlk önce sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane aşağı gidiyorum şuradan. Ya da direkt hiç şey yapmadan mı yapsak? Neyse öyle olsun. Hiç ölçü olmadan yapalım bakalım. O zaman ortaya mı gideyim? Neyse burada olsun. Ama arada biraz fark olması lazım. Tamam. Başlıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuraya bir, iki, üç, dört, beş tane böyle nokta koydum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu boyuyoruz arkadaşlar. Böyle. Özene özene devam ediyoruz. Arkaya geçmiyordur inşallah. Ha, şeyin arkasında birazcık geçiyor. Birazcık da çok az da şuraya geçiyorum. Sorun yok onda. Çok az geçiyor zaten. Bence arkadaşlar bu çok güzel olacak. Biraz hızlı olmamız lazım açıkçası. Arkadaşlar bakıyorum. İki yana, bir, iki yana. Yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Boyuyorum bunları da. Tamam. Şimdi video hadi bakalım, biraz hızlanması lazım. Böyle arkadaşlar güzel güzel devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi siz de görüyorsunuz bu arada nasıl yaptığımı. Şöyle biraz kaydırayım. Tamam, şimdi buradan kaç tane aşağı gidiyor? bir, iki, üç tane. Tamam. iki, üç. Özenerek yapmaya çalışıyorum. Böyle arkadaşlar pixel art'ler çok güzel oluyor. Ve mesela siz çizim pek böyle yapamıyor musunuz? Öyle bir çok böyle yapamıyorum mu diyorsunuz? Pixel art yapın arkadaşlar. Çok güzel. Hem orada kareleri boyadığınız için yani çizme gerek yok. Bakarak yapıyorsunuz. Boyuyorsunuz. Bunun gibi. Ondan sonra oluşuyor yani.
Ve çok güzel bir şey bence bu. Ben bayılıyorum bunlara. Bir, beş tane tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam arkadaşlar. Devam edelim. İnşallah güzel olur. Yapıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Tamam. Ben biraz ilerleteyim. Böyle beklemek istemiyorum. yedi ile de altı kapatıyor sanırım. Bir dakika, oraya yedi yaptı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Şimdi bunu boyayalım. İçine. Boyayalım. Arkaya ne kadarcık geçmiş ona bakacağım. Böyle olmuş arkadaşlar. Yani çok da yani bilemiyorum. O zaman farklı bir bilemiyorum nasıl yapacağım bunu. Neyse ya, sorun yok pek de. İlerletiyorum yine arkadaşlar. Tam burada durduruyorum. Tamam, bir tane böyle boyuyoruz. Bir tane böyle boyayacağım. Tamam. Bir şuraya, bir de bir şuraya. Siz de arkadaşlar ben yaparken siz de yapıyor musunuz? Böyle beni izlerken. Ee, evet arkadaşlar tamam. Şimdi bir, iki mi? iki, üç, dört. Tamam, bir, iki, üç, dört. Ondan sonra bir yukarı, bir buradan, bir tane daha buradan. Şimdi bunları boyayalım.
Devam edelim. <laughs> Çok güzel oluyor. Bitince falan da bir de arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Bir de yapması falan da zor bir şey değil yani. Böyle bakarak yapıyorsun, vakit harcıyorsun. Eğlence, etkinlik. Aa, şunları şey yapmadık. Nerede boyayalım hemen? İçeriğini falan boyayalım bunları. Tamam. Bir, iki, üç. Videoya başlayalım. O sırada o da yapsın ki bir daha beklemek zorunda kalmayalım. Tamam. Dört tane. Bir, iki, üç, dört. Tamam, burada durduralım. Tamam, artık başlasın. Tamam. Bir aşağıya koyuyoruz. Üç tane. Bir, iki, üç. Böyle. Tamam. Boyuyoruz. Tamam. Oraya nokta. Oraya boyuyoruz. Tamam, bir, iki. Buraya da böyle yapıyoruz. Bir tane alttan kare. İki tane, bir, iki. İlerliyoruz. Altı tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir dakika biz beklesin bir. Tamam.
Böyle arkadaşlar oluşmaya başladı gördüğünüz gibi. Çevireyim sizin için biraz görün. Zaten böyle de görüyorsunuz ya, ters görmüş oluyorsunuz. Şöyle biraz. Nereye yaptı onu? Tam bir, iki, üç. Yaptık. Boyayalım. Arkadaşlar YouTube e, canlı yayın açmak için elli abone istiyor. Sanırım öyleydi, evet sanırım. E, lütfen beni elli abone yapın. Ben canlı yayın açmak istiyorum gerçekten. Video böyle çekmek de çok hoşuma gidiyor. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi boyayalım ama şey, buraya da başlatalım. O sırada o da yapsın yani. Beklemek falan zorunda kalmayalım. Hızlı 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 hadi. Tamam. Sonra üç tane böyle bir, iki, üç. Şimdiden arkadaşlar oluşmaya başladı. Tamam. bir, iki, üç. Boyayalım. Tamam. Sonra şuraya birleştiriyorum. Ay bir dakika. Tamam. Ee, şuraya boyamış. Ben de boyayayım. Ya da başlatayım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. İki tane koydu şuraya. bir, iki.
Güzel güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Bir, iki. Başlatalım orayı da. Hızlı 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 hadi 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 hızlı hızlı. Yapmam lazım. Tamam. Burayı tamamen yapıyor. O zaman başlayalım şimdiden bize niye hızlı hızlı hızlı. Burası mı arkadaşlar tamamen böyle yapacağız. Kapatacağız. Hızlı olmamız lazım. Hızlı hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Tamam. Böyle bir kare boyuyor. Şuradan şöyle boyuyor. Tamam. Devam edelim. Çok güzel oldu. Ee, kaç şey yaptı oraya? bir, iki, üç, dört. Tamam. dört, bir, iki, üç, dört. Tamam. Çok güzel oluyor. Tamam. Devam edelim. Bir tane koydu, bir tane daha koydu. Bir, iki. Tamam, bunları şimdi boyayalım. Zaman da oraya da başlatalım.
Bu arada arkadaşlar e, ben mesela e, bilimdek falan yapıyorum ya arkadaşlar. Ben mesela normalde benim arkadaşlar kendi yeteneğim de bayağı iyi. Benim bir tane resim defterim var. E, oraya kendi kendim bakarak yapıyorum. Yani kağıdı üzerine bilgisayarım falan koymadan yapıyorum. Orada kendi yeteneklerim var. Kendi yeteneklerim de bayağı iyi ama ben böyle bilimdekleri bilgisayar kağıdının üzerine koyarak yapıyorum. Açıkçası zaten çok şey oluyorum. Yoruluyorum filan. Öyle yapıyorum arkadaşlar. Sizin de eğer bilgisayarınız ya da tabletiniz varsa yapabilirsiniz. Bir tane bir de uygulama var. O uygulamadan da yapabilirsiniz isterseniz. Adı ne? Drawing bir şey bir şey filandır. Tam bilmiyorum ben de arkadaşlar. Neyse başlatalım. Aynı zamanda yapalım da. bir, iki, üç, dört. Başlatalım. Böyle arkadaşlar. O ilerlemiş. Hemen ona yetişmemiz lazım. Arkadaşlar bu videomuz bayağı uzun oldu. Ee, ben boyarken bunu şey yaparım. Ee, yani boyadığım kısmı da şey yaparım, bu videoya koyarım. Yani bir şiş haline. Çünkü arkadaşlar bayağı videomuz uzun oldu açıkçası. Yani yedi dakika elli altı saniye falan. Hatta daha çok sürecek herhalde. Zaten bizim videolarımız biliyorsunuz ki çok uzun sürmüyor. Aslında uzun da yapabilirim de bilmiyorum yani. Videoyu durdurup mu yapsam, öyle mi yapsam? Zaten boyaması çok uzun sürmez ya. Ben şey kalemlerimi boya, boyarım herhalde. Kuru kalemlerimle. Zaten neredeyse bitti arkadaşlar. Belli oluyor. Gerçi bunun alt kısmı da var. Doğru. Neredeyse bitmedi. Bu on dakika falan sürür herhalde. Bu videomuz. Bu arada arkadaşlar diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. İnşallah vücudu siyah sığar. Şuraya bir tane koydu.
Tamam. Bir tane oraya koydu. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yerimiz kalmadı. Bu kadar kaldı. İnşallah vücudu oraya sığar. Sığmazsa artık vücudunun geri kalan kısmını yapmayız herhalde. Çünkü başka bir çaremiz yani. Nasıl yapalım ki? Eğer mesela bir iki tane falan fark olursa ben e, orada yine boyarım kare varmış gibi. Yani o, öyle az fark olursa öyle yapabilirim. Aha, bir tane daha boyuyor. Tamam. Bekleyelim. Buraya da iki tane yaptı. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şuraya boyayacağız. Tamam. Şurayı da aynı zamanda orayı da boyayacağız. Tamam. Çekelim. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle oluyor arkadaşlar. Hmm. Bir, iki.
Bunların arkadaş, arkadaşlar eğer labubulusu falan varsa onları da yapabiliriz pixel art'lerin. Herhalde sığıyor arkadaşlar. Tamam. Oraya da üç koydum. bir, iki, üç. Tamam. Ekleyelim birazcık. Tamam. Buraya da yaparsak. Tamam. Tamam. Devam edelim. Şuraya fazladan bir tane nokta koymuşuz. Ama olsun arkadaşlar, sorun yok. Devam edelim.
Biraz geriye gelmemiz gerekecek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya. Biraz hızlı olmamız lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şuraya böyle iki nokta koydum. Böyle tamam. İki nokta daha koydum. Tamam. Devam edelim. Bunu biraz ilerletelim. Diğer göze geçiyor. otuz bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Onu da bu gibi yapıyoruz. Gözü de. Bakalım. Boyamaya geçtik arkadaşlar. Ee, geçti arkadaşlar ama arkadaşlar e, bu videomuz zaten çok uzun oldu. Hemen ben boyayıp geliyorum. Arkadaşlar ben bitirdim. İşte böyle oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.